Herkese merhaba arkadaşlar arkadaşlar umarım iyisinizdir. Arkadaşlar bugün karşımda bir takipçim var yine arkadaşlar, bir kardeşimiz. İsmi arkadaşlar Yağız Talha. Arkadaşlar e, bu kardeşimiz de arkadaşlar e, V S atacağız dokuz bin kupa arkadaşlar. İlk önce Brock gireceğiz arkadaşlar, söyleyemedim. Arkadaşlar bu videoyu sizden yedi like bekliyorum arkadaşlar. Hadi atarsınız arkadaşlar. Zaten atıyorsunuz da arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Bakalım arkadaşlar e, bu V S'yi kim alacak şu anda? E, iyi mi oynuyor pek de iyi bilmiyorum aslında. E, herhalde on dört rütbeydi arkadaşlar. Bro. Şöyle bir tane sıktım ama boşuna gitti. Biraz zorlayacak arkadaşlar Yağız bizi herhalde. Çünkü yine de iyi oynuyor. Şurada mısın? Şurada. Arkadaşlar gerçekten iyi oynuyor arkadaşımız. Biz şöyle arkadan gitmeyelim. O bize doğru gelsin. Şu anda şurada mısın? Çok iyi vurdum. Şurada mısın? Evet arkadaşlar, orada gerçekten güzel aldım. Bakalım arkadaşlar. Şurada mısın arkadaşım? Çok güzel. Arkadaşlar bu taktik gerçekten güzel. Ortaya geldiği anda sıkıyorsunuz. Şöyle bir, iki. iki atış arkadaşlar zaten e, işi bitiriyor. Yine zıplayacak mı acaba? Yine zıpladı. Bakalım. Evet, en sonunda beni aldı. Ve dokuz dokuz e, mavi yıldız onu da gerçekten güzel aldı. Bakalım. Şurada mısın? Şurada mısın? Çok güzel. Evet. Ulti kullanmadan aldık arkadaşlar. Yine iyi oynadık. Evet arkadaşlar, herhalde Brock V S'sini biz aldık. Ee, bizi alırsa e, full'den arkadaşlar mavi yıldız on, ona geçecek. Son bir tane bile değmedi. Çok iyi. Şuradan şöyle alamadım. Bakalım şurada mısın? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Yağız kardeşimizi on beşe dokuz yendik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ve şimdi diğer V S'mize geçelim. Arkadaşlar şimdi de bit aldık. Bakalım bitte kim yenecek arkadaşlar. Ee, şu anda bir sıfır yeniyorum. Her zamanki gibi üç maç atacağız arkadaşlar. Bakalım bunu kim alacak? Ee, ben bitle gerçekten güzel oynuyorum V S'lerde yani. Bakalım arkadaşlar bunu da alabilecek miyiz acaba?
Bunda şu anda mavi yıldız onda olduğu için şöyle alsam çok güzel aldım. Çok güzel. Şuraya atıyorum. E, tam ortaya zıpladığı için taretin arkasında duracağım. E, zaten ilk geldiğinde tarete vuracak. Gördüğünüz gibi. Yani taretin arkasında durursanız arkadaşlar e, bit V S'sinde ilk önce ona vuracağı için kendinizi korumuş oluyorsunuz. Şöyle aldım mı? Aldım, evet. Yine buraya bırakıyorum arkadaşlar taretimi. Yani şu anda bir tane aksesuar kullandım. O da ilk başta. Bakalım bunda kim alacak arkadaşlar. Yine şöyle aldık. Taretimizin canı e, orta seviyede arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Bu sefer e, şöyle basacağım arkadaşlar. Şöyle direkt olarak aldım. E, boşuna zaten aksesuar e, oyun bari bitince gitmesin diye arkadaşlar. Şöyle yapıyorum. Şurada mısın? Onun da şöyle bir taretini kırdım arkadaşlar. Buraya zıpladığı anda zaten sıkacağım. Ultimiz dolacak. Bakıyorum. Şöyle atıyorum taretimi. Şurada mısın? Çok güzel. Şurada mısın? Evet arkadaşlar, şu anda on dörde bir aldım. Gerçekten bitle iyi oynuyorum V S'lerde zaten. Bakalım durum nasıl değişecek. dokuz bin kupa arkadaşımız, e, yine de iyi bir kupa sayısı var arkadaşlar. Gerçekten. E, bu sefer zıpladı mı? Zıpladı. Şöyle aldık. on sekize bir oldu arkadaşlar. Çok iyi gidiyoruz şu anda. Taretini oraya attı ve taretiyle zıpladı. Şunu sıkıyorum şöyle. Geldi. Şöyle sıktım. Şöyle bir tane daha taretimi koydum. Taretime sıktı ve arkadaşlar bu maçı da yirmiye bir bitirdik. Gerçekten güzel oynadım diye düşünüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ikinci maçımız da bitti ve şimdi diğer V S'mize geçelim. Arkadaşlar şimdi de e, Rico V S'si yapacağız. Arkadaşımız da e, B yapacaktık. B yokmuş ve biz de Rico dedik arkadaşlar. Şimdi de Rico gireceğiz. Bakalım e, Rico'da kim kazanacak arkadaşlar. E, Yaz hazır verirse, evet hazır verdi arkadaşlar. Bakalım arkadaşlar bu V S'yi kim kazanacak? E, Rico'da çok iyi değilim arkadaşlar. Zaten e, bir önceki V S'de de gördüyseniz. E, Bunda artık arkadaşlar tutturmanız çok önemli. Ve ben de benim internet şu anda az önce gitti arkadaşlar nedense. Şu anda arkadaşlar internetim çok kötü. Gördüğünüz gibi. İnternette bir sorun yaşıyorum. O zaman arkadaşlar normal şöyle bir kaçışa geçeceğim. Tamam, beni aldın zaten herhalde. Alamadı arkadaşlar. Şurada biraz bekleyeceğim. Çünkü internetimde baya bir sıkıntı vardı az önce.
O da benim oraya saklandı herhalde. Şu anda o yeniyor. Şurada mısın? Şuradaymışsın. Tamam, geldim. O arkadaşlar alacaktı. O yüzden şöyle biraz daha kaçıyorum. Dediğim gibi e, Rico'da çok iyi değilim arkadaşlar. Bakalım bu V S'yi kim kazanacak? Yani atışlarımı hiç tutturamıyorum. Biraz daha canım da olsun, ultiyi kullanacağım. Bir de arkadaşlar ters geliyor. Yani şu anda. Şurada mısın? Şöyle attım. Şöyle. Hadi şöyle çarpsa. Olmadı. Şurada mısın? Evet arkadaşlar son anda. Yani son anda aldım. Bayağı bir kapıştık. otuz saniye kaldı yani. otuz saniye kala şu anda. O tamam, çok iyi. Ulti boşa gitti onun. Şu anda e, çok değişik bir andayız. Şurada mısın? Evet, yine aldım. Dediğim gibi arkadaşlar yani on beşe yirmiye yeneceğimize dörde bir olarak yeneceğiz. Çünkü bayağı bir zorladı Rico bizi arkadaşlar. Şurada mısın? Şöyle desek. Şuradan şöyle aldım. Zaten ultiyi de kullanayım arkadaşlar. Bir saniye kaldı. Evet arkadaşlar bu maçı da altı bir olarak yendik. Ve üç sıfır Yağız kardeşimizi yendik arkadaşlar. Ee, evet arkadaşlar bugünlük bu kadardı. Ee, böyle videoların devamı için kanalıma abone olup like atabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.